Meme kanserini amaç sadece teşhis etmek değil, erken teşhis etmek. Mühim olan bu. Bir meme kanseri elle yakalandığında ortalama 8-10 yaşında oluyor. Hani duyarsınız ya, Ayşe Hanım, Fatma Hanım memesinde eline bir sertlik gelmiş, memesinde bir şey bulmuş, doktora gitmiş, bu sertlik kanser gelmiş hikayesindeki bir meme kanseri ortalama 8-10 yaşında oluyor. Bugünkü teknoloji, yani mamografiler, ultrasonlar düzgün kullanıldığında, kitabına uygun yapıldığında bir meme kanserini ele gelmeden 3-4 yıl önce yakalayabiliyor. Bizim üstümüze düşen bir meme kanseri şüphesinde hastanın eline gelsin veya sadece biz görsel yöntemlerle, mamografiyle, ultrasonla o kanseri bulalım. Buna biyopsi yaparak, yani o ele gelen sertlikten veya görülen normal dışılıktan bir parça alıp bunun mikroskopik uzayda bir kansere ait olup olmadığını değerlendirmek. Bugün için meme kanserinin kesin tanısı ele gelen veya mamografilerde, ultrasonlarda gördüğümüz lezyonun içinden bir parça alıp bunun mikroskopik patolojik tahliliyle yapılıyor.